Belediye Başkanı Özel Eğitim. <Sessizlik> Belediye <Sessizlik> Sizleri başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere aziz şehitlerimiz ve Cumhuriyet uğrunda emeği geçen tüm vatan evlatlarının hatırası önünde saygı duruşuna ve ardından Şehit İbrahim Ateş Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi Müzik Öğretmeni ve gün Yüce Yönetiminde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyoruz.